İsrail Lübnan'ı vurmaya devam ediyor ve son olarak Beyrut'un güneyi İsrail savaş uçaklarının hedefi oldu. Hizbullah da Tel Aviv yakınlarındaki askeri üsse roket fırlattı. Ayrıntıları almak üzere hemen bir Lübnan'a dönelim. N T V ekibinden Özden Erkuş ve kameraman Yunus Özkan Beyrut'ta e, bizleri bekleme, e, bekliyor. Son günlerde bu bombardımanlar daha da arttı, sürüyor da. Bu saat itibariyle oradan izlenimlerin neler Öz, e, Özden?
Zehra, tabii büyük bir tedirginliğin hakim olduğunu söylemek gerekir Beyrut'a hem de Lübnan'ın geneline. Daha önceki saldırılar genellikle Lübnan güneyi odaklı gerçekleştirilen saldırılarda hedef hem Lübnan'ın güneyi hem de Lübnan'ın başkenti Beyrut olmaya başladı. Lübnan'ın güneyine ise daha önceki haftalarda, aylarda olandan çok daha farklı olarak çok daha yoğun şekilde hava saldırıları düzenlenmeye devam ediyor. Bu saldırılar da aralıksız sürüyor. Bunun hemen altını çizelim. E, tabii bir taraftan da Beyrut'ta yaşayanlar son derece tedirgin. Çünkü geride bıraktığımız üç gün boyunca Beyrut hemen her gün vuruldu. Özellikle Hizbullah'ın hakimiyetinde olan yerleşim birimlerine dönük saldırılar, nokta hava harekatları yapıldı, yapılmaya devam ediyor. Yeni gelişmeyle başlayalım. Sabah saatlerinde Hizbullah'tan yapıldı açıklama ve Hizbullah bir roketli saldırı, füzeli saldırı gerçekleştirdiğini duyurdu İsrail'e dönük. Hedefte ise Tel Aviv yakınlarındaki Mossad karargahı vardı. Mossad karargahına bir seyir füzesiyle saldırı gerçekleştirildiği açıklandı. Saldırının gerekçesi ise geride bıraktığımız günlerde hatırlanacaktır. Çağrı cihazlarının, telsizlerin patlatıldığı bir siber saldırı gerçekleştirilmişti. İşte o saldırıdan Mossad'ın sorumlu olduğu gerekçesiyle Hizbullah böyle bir saldırı gerçekleştirdiğini açıkladı. E, hemen belirtelim, e, bu saldırı İsrail'in hava savunma sistemi tarafından bertaraf edildi. Sonrasında ise İsrail ordusundan ilk görüntüler paylaşıldı. O görüntülerde de sabah saatlerinde gerçekleşen o saldırıda kullanılan füze rampasının imha edildiği görüntüler yer aldı. Yani tansiyon yüksek, yüksek olmaya da devam edecek gibi görünüyor. E, tabii dün önemli bir gündü. Çünkü dün e, üst düzey bir e, komutan öldürüldü e, Lübnan'da. E, tabii bu saldırılar devam ederken her geçen gün hayatını kaybedenlerin sayısı da artıyor. E, Lübnan Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı son açıklamaya göre ölü sayısı İsrail'in saldırıları sonrasında beş yüz altmış dokuza yükselmiş durumda. Bunların elliden fazlasını çocukların oluşturduğunu da belirtmek gerekir. Dün gerçekleştirilen o üst düzey Hizbullah e, komutanının öldürüldüğü saldırıdan bahsetmek gerekirse İbrahim Kubeysi önce İsrail açıkladı Kubeysi'nin öldürüldüğünü, sonrasında ise Hizbullah'tan bir açıklama geldi ve bunun doğru olduğu, bu saldırının doğrulandığı da Hizbullah'ın o açıklamasıyla ortaya çıkmış oldu. Kubeysi İsrail'e dönük füze saldırılarını yöneten üst düzey Hizbullah komutanı olarak tanınıyordu. İşte ona dönük bir saldırı gerçekleştirildi. Yine dün başkent Beyrut'ta altı kişinin hayatını kaybettiği, on beş kişinin de yaralandığı bir başka hava saldırısı gerçekleştirildiğini de belirtelim. Bu sabah saatlerinde şu ana kadar e, sessiz Beyrut ama dün e, akşam saatlerinde, gece saatlerinde Beyrut yakınlarındaki bazı yerleşim birimlerinin de, Hizbullah kontrolündeki bazı yerleşim birimlerinin de yine İsrail savaş uçakları tarafından hedef alındığını belirtmemiz e, gerekir. Tabii güneye, E, Lübnan'ın güneyine sürekli saldırılar devam ediyor. Lübnan'ın güneyindense İsrail'e dönük roketli saldırılarında aralıksız sürdüğünü söylemek gerekir. Tabii bu çatışma hali özellikle yoğun bir nüfus hareketliliğine sebep oldu. Onu da altını çizelim Zehra. Ee, özellikle Lübnan'ın güneyinden şu anda bulunduğumuz Beyrut'a çok sayıda Lübnanlı kaçtı e, ve kaçmaya da devam ediyor. Düne kadar onların sayıları on binlerle ifade ediliyordu ama dün bir açıklama yapıldı Lübnan hükümetinden ve bu sayının yarım milyonu aştığı belirtildi. Maddi durumu müsait olanlar Lübnan'da bulunan otellere yerleşmiş durumda. Maddi durumu müsait olmayanlar içinse Beyrut'ta çok sayıda okul onlar açısından bir barınma merkezi haline getirilmiş durumda. Tabii dışarıda kalmak durumunda olanlar da var. Özellikle Beyrut sahil kesiminde sabaha kadar dışarıda barınmak durumunda kalan çok sayıda Lübnan'ın da olduğunu belirtmek gerekir. Enteresan bir not daha paylaşalım sizlere. E, tabii e, çok sayıda insan e, daha güvenli olduğu için Beyrut'a gelmeye çalışıyor Lübnan'ın güneyinden ama yine binlerce Lübnanlı'nın da güneyden Suriye'ye geçmeye çalıştığına ilişkin bilgiler var. Yani Suriye-Lübnan sınırı da e, son derece hareketli. Binler daha güvenli olduğu gerekçesiyle yıllardır iç savaşın sürdüğü Suriye'ye de geçmeye çalışıyor. Bu notu da aktarmamız gerekiyor. Bu çatışmaların bir an önce sona ermesi, bölgenin yeniden sakinleşmesi beklentisi için diplomatik çabalarda devam ediyor. Bu çerçevede bilindiği üzere Dışişleri Bakanı Hakan Fidan B M Genel Kurul çerçevesinde New York'ta bugün önemli temasları olacak. Gazze Temas Grubu ile birlikte Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'le bir görüşme gerçekleştirecek. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan aynı zamanda Lübnan Dışişleri Bakanı da New York'ta, onunla da bir görüşme yapmasını bekliyoruz. Dediğimiz gibi tüm çabalar bu gerginliğin azaltılması yönünde ama hali hazırda İsrail'in özellikle Lübnan'ın güneyine, zaman zaman Lübnan'ın başkenti Beyrut'a dönük hava saldırıları devam ediyor. Bir taraftan da Hizbullah bu saldırılara roketli saldırılarla yanıt veriyor Zehra.